Ee, bu iki bin dokuzdan günümüze kadar, yani iki bin bir yılına kadar devam eden bir proje. Anadolu Vaşak Projesi. Ee, bu proje kapsamında da Türkiye'deki vaşaklarla ilgili ekolojisi, genetiği birçok yeni bulguya ulaştık. Bunlardan bir tanesi örneğin sadece tavşanla besleniyor olmaları. Normalde Avrupa'da vaşaklar e, büyük otçullarla besleniyorlar. Karaca ya da geyik gibi. E, genetik çeşitlilik çok yüksek. E, Türkiye'deki vaşak yoğunluğu diğer ülkelere göre çok daha fazla. Yani yüz kilometre kare başına düşen birey sayısı diğer ülkelerin neredeyse iki üç katı. Bu da biraz daha iyi belki korunduklarını ya da biraz daha e, insana görünmedikleri için de olabilir. E, onunla ilgili. Onun dışında bu yıl aslında yayınladığımız yeni bir makalede Türkiye'de aslında Kafkas vaşağı diye bir alt tür olduğu düşünülüyordu daha önce. Ee, ancak Türkiye'de şu an iki alt tür olduğunu anlamış olduk. Balkan vaşağı denen, e, Balkanlarda yaşayan oraya has bir vaşak alt türü de Türkiye'nin batı kesiminde, Türkiye'de de bulunuyor. E, son buzul çağında e, Anadolu ile Balkanlar arasında birey değişimi olmuş. Ve aslında e, ülkemizde şu an iki tane vaşak alt türü var. Bu da ilk defa hani e, ortaya çıkan bir bilgi oldu. E,
Nasıl ortaya çıkarttınız bu bilgiyi?
E, filogenetik araştırma yaparak, yani Antalya, Ankara ve Artvin'den genetik örnekler topladık. Onları analiz ettik. E, vaşakların evrimsel ekolojisine baktık. Mitokondriyal D N A'larından. E, o da bize bu Güneybatı Anadolu'da kalıntı bir Balkan vaşağı popülasyonu olduğunu göstermiş oldu.
Tabii tabii çok bu çok önemli bir veri oldu. Çünkü Balkan vaşağı nesli kritik derecede tehlike altında bir e, vaşak alt türü. E, sadece elli birey kadar yaşıyor şu an Balkanlarda. Türkiye'de bizim Balkan vaşaklarını bulduğumuz bölgede vaşak popülasyonu iyi durumda. Ee, Vaşak projesi Ankara, Bolu ve Eskişehir üçgeninde oldu. Ee, o bölgede dokuz tane vaşağı yine yakalayıp verici tasmalarla takip ettim. Ee, onun dışında kameralarla, foto kapanlarla ellinin üzerinde bireyi takip etmiş oldum. Ee, bu bireyler arasında işte yerleşik alanlar vardı, gezici alanlar vardı. Takip ettiğim bireyler arasında çok büyük alanlar gezen bireyler oldu. Ee, bu kedilerden biri mesela yetişkin bir vaşak e, Bolu-Ankara arasında dört bin kilometre karelik bir alanı gezdi. Ee, çok geniş alanlar gezdi. Bu da projenin büyük bulgularından biriydi yine. Çok ilginç bulgularından biriydi.